Evet gençler, BAYCAN Akademi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıfların birinci dönem ikinci yazılısına hazırlık yapacağız. Bu yazılıda herkes yüz alacak arkadaşlar. Bundan eminim. Ee, sizler de inşallah yüz alırsınız. Ee, isterseniz vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. İlk bölümde doğru yanlış ifadelerimiz var. Bunları yapalım. Jüpiter Güneş sistemindeki en büyük gezegendir diyor. Evet, gazsal bir gezegen ve en büyük gezegen nedir? Jüpiter'dir. Doğru ifade. Güneş tutulması ayın dolunay evresinde gerçekleşir diyor. Hayır, yanlış. Hangi evrede gerçekleşir? Sizlerin buradan hemen yeni ay dediğini duyar gibiyim. Ay tutulması sırasında Güneş, Dünya ve Ay aynı doğrultudadır diyor. Evet, böyle olması gerekir. Ee, diğer türlü zaten Güneş ay tutulması gerçekleşmez. Kalp, damarlar ve kan solunum sistemini oluşturan diyor. Hayır, solunum sistemi değil, neydi? Dolaşım sistemini oluşturuyordu. Bu yüzden bu ifademiz yanlıştır. Tüm besin maddelerinin sindiriminin tamamlandığı yer kalın bağırsaktır diyor. Bu ifademiz yanlış. Nerede tamamlanır? Bazıları kalın bağırsakla tamamlanır ancak bazıları da ince bağırsakta tamamlanır. Altıncı ifademiz, İsteğimiz dışında ve yavaş çalışan, çabuk yorulmayan kaslara düz kas denir. Evet, düz kaslar nerede bulunur? Organlarımızın yapısında bulunur ve daha geç yorulurlar. İsteğimiz dışında çalışırlar. Yani şöyle düşünebiliriz. Ee, sen midendeki kasa hadi çalış diyebiliyor musun? Diyemiyorsun. O vakti geldiği zaman çalışıyor zaten. Ee, bu gibi düşünebiliriz. O yüzden bu ifademiz doğrudur. Solunumun ilk organı olan burunda bulunan kılcal damarlar alınan havayı soğutur diyor. Soğutur mu? Hayır, soğutmaz. Ne yapar? Ee, ısıtır diye düzeltmemiz gerekiyor. Bu yüzden bu ifademiz yanlış. Karbondioksit ve suyun nefes verme ile vücuttan dışarı atılmasını akciğer sağlar diyor. Evet, bu ifademiz doğrudur. Solunum sisteminin zaten amacı bu. Doğrulu, doğrultuları ve büyüklükleri aynı, yönleri farklı olan kuvvetlere zıt kuvvetler adı verilir. Evet, bu ifademiz de doğrudur. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Doğrultuları ve büyüklükleri aynı. Doğrultular neydi? Kuzey veyahut da burayı şöyle ifade edebiliriz. Kuzey, güney veyahut da doğu batı doğrultusunda diye ifade edebiliriz. E, büyüklükleri aynı, yönleri farklı olan. Yani mesela bu tarafa doğru beş Newton, bu tarafa doğru da beş Newton. Bu iki kuvvet birbirine nedir? Zıt kuvvetlerdir diyebiliriz. Doğru ifademiz. Aynı mesafedeki yolu sürati fazla olan kamyon sürati az olandan daha kısa sürede alır. Evet, doğrudur. Sürati fazla olan daha kısa sürede o yolu gider.
B bölümü, burada da boşluk doldurma yapılması isteniyor bizden. Nokta nokta kızıl gezegen olarak da bilinir demiş. Hangi gezegenimiz kızıl gezegendi? Burada arkadaşlar videoları durdurup önce soruları kendiniz çözün. Daha sonra çözümleri izleyin. Böyle aklınızda daha kalıcı olur. Sınavlarınızda daha çok aklınıza gelir bu sorular. Mars gezegenimize biz kızıl gezegen diyorduk. Güneş sisteminde nokta nokta tane gezegen bulunur. Kaç tane gezegen bulunur? sekiz tane gezegenimiz bulunur. Sindirim sonucunda oluşan atık maddeler nokta nokta ile vücut dışına atılır. Ee, burada anüs ile dışarı atıldığını biliyorduk. Bunu da ifade edelim. Ee, tükrük ile karbonhidratların parçalanması nedir? Kimyasal bir sindirim midir? Fiziksel bir sindirim midir? Tükrük giriyorsa işin içine bu nedir arkadaşlar? Kimyasal bir sindirimdir. Kimyasal sindirime örnektir. Kalbin kasılıp gevşemesi sırasında kanın atar damara yaptığı basınca tansiyon adını veriyoruz. Tansiyon. Bu kavram önemli. Tansiyonla nabızı birbirine karıştırmayın. İdrarın toplandığı yer idrar kesesi. İdrar kesesi adı üstünde kese. Burada ne oluyor? Ee, idrarımız toparlanıyor ya da mesane olarak adlandırılabiliyor. Diğer bir adı ile mesane idrar kesesinin adıdır. Buradan da on iki puanı kaptık. C bölümüne bakalım. Bu bölümde de e, hangi damara ait olduğunu, bu verilen özelliklerin hangi damara ait olduğunu soruyor. Kan, kanın akış hızı yavaştır diyor. Kanın akış hızı en yavaş toplar damardadır. E, tüm vücut hücrelerine ulaşır diyor. Baktığımızda tüm vücut hücrelerine ulaşan kılcal damarın bir özelliği. Küçük olduğu için bütün hücrelere ulaşabiliyor. Kanı kalpten vücuda pompalar. Kanı kalpten vücuda pompalayan atar damardır. A ile ifade etmemiz isteniyor bizden. Dokular ve kan arasındaki madde alışverişini sağlar. Kılcal damarların bir özelliğidir. Oksijen bakımından fakir kan, yani kirli kanı taşıyor. Akciğerden gelen hariç tabii ki de. E, bu hangi damarın özelliği? Tabii ki de toplar damarın özelliği. Çünkü toplar damarlar kirli kan taşır. Oksijen bakımından zengin, yani temiz kan taşıyan akciğere giden atar damar hariç e, nedir arkadaşlar? Atar damarların bir özelliğidir. Kanın akış hızı yavaştır diyor. Kanın akış hızı yavaş olan diğer bir e, damarımız ise kılcal damardır. K ile ifade edebiliriz. Kanın akış hızı yüksektir diyor. Bu da atar damarların bir özelliğidir. Atar damarda gayet hızlı bir şekilde atar kanımız. Vücuttan kanı kalbe getirir diyor. Bu da toplar damarların adı üstünde kalbe doğru topluyor. Toplar damarların bir özelliği olması gerekiyor. Burayı da doğru yaparsak on sekiz puanı cebimize koymuş oluyoruz. D bölümü ile devam edelim arkadaşlar.
Burada da yine aynı şekilde boşlukları uygun kelimelerle doldurmamız isteniyor bizden. Bakalım idrarın vücuttan atılmasını sağlayan yapıya biz ne diyorduk? İdrar kanalı. İdrar kanalı ya da üretra. Üretra diyebiliriz. Kanı süzerek atık ve zararlı maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlar. Hangi yapılar bunu sağlıyordu? İki, iki tane vardı insanın vücudunda. Böbrekler. Böbrekler kanımızı ne yapar? Süzerler. İdrarın taşınmasını sağlayan yapı nedir? Ee, idrar borusu ya da üreter adı veriliyor. İdrar borusu ya da üreter adı veriliyor. Vücutta meydana gelen atık su ve tuzun fazlası ne ile uzaklaştırılır? Boşaltım sisteminin yardımcı organı diyebiliriz. Deri ile uzaklaştırılabilir. E, tuzun ne yapıyoruz biz vücudumuzdan? Terleyerek atıyoruz. Solunum sonucu oluşan karbondioksit ve su buharı ne ile atılıyor? Solunum sisteminin bir organı olan akciğerler ile dışarı atılıyor diyebiliriz. Buradan da on puanı cebimize koyduk arkadaşlar. Bu sorumuz da güzel bir soru. Kuvvetle alakalı. E, aşağıda verilen özdeş cisimlere çeşitli kuvvetler etki ediyor. Bu cisimlerin dengelemek için, şimdi burada e, cisimlere bazı kuvvetler uygulanıyor. E, bu cisimleri dengelemek için e, ne yapmak lazım diye bize soruyor. Bakalım. Şimdi birinci durumda arkadaşlar sağ tarafa doğru çeken üç Newton ve beş Newton, bunları topladığımızda sekiz Newton'luk bir çekim var bu tarafa doğru. Sol tarafa doğru yani batı yönüne baktığım zaman da sekiz Newton'luk bir kuvvet var. Bu iki taraf birbirini dengeliyor zaten. Burada herhangi bir problem yok. Ancak bakın kuzeye doğru yani yukarıya doğru yedi Newton'luk bir kuvvetim var. Aşağıya doğru bir kuvvet var mı? Farklı bir renk alayım şöyle. Aşağıya doğru bir kuvvet var mı? Yok. O yüzden bu yedi Newton'u dengelemek için aşağıya doğru yani güney yönünde yedi Newton'luk bir kuvvet uygulamam gerekiyor. Baktığımda dengeleyici kuvvetin yönü ve büyüklüğü diyor. Yönü ne tarafa doğru? Kuzeye doğru. Pardon, kuzey değil, güneye doğru. Ee, büyüklüğü ne kadar? Büyüklüğü de yedi Newton olması gerekiyor. İkincisine bakalım. Burada sağ tarafa doğru altı Newton'luk bir kuvvetim var. Ee, sağ tarafa doğru yine bir altı Newton daha var. O yüzden bu taraf ne yaptı? on iki Newton büyüklüğünde yaptı. Ee, sol tarafa bakıyorum. Sol taraf farklı bir kalem alayım şöyle. dokuz Newton büyüklüğünde bir kuvvetim var. O yüzden bu tarafa dokuz Newton yazdım. Ee, baktığımda arkadaşlar e, sol taraf sağ tarafı dengelemiyor. O yüzden sol tarafa doğru yani batıya doğru bir üç Newton'luk daha kuvvete ihtiyacım var. Onunla farklı bir renkle yazayım şuraya. Buraya üç Newton'luk bir kuvvete daha ihtiyacım var. Bu tarafa doğru çekecek. Ee, kuzey güney doğrultusuna bakalım. beş Newton güneye doğru.
beş Newton da kuzeye doğru. Bunlar birbirini dengeler. Bizim onun için gerekli olan sol taraf, yani batı yönünde büyüklük olarak da üç Newton büyüklüğünde bir kuvvete ihtiyacımız vardır. F bölümüne geçelim. Burada da bize e, grafikler vermiş ve bu grafiklerle ilgili verilen soruları cevaplamamız isteniyor. yirmi puan değerinde oldukça yüksek bir puan değerine sahip. Hemen bakalım beraber. Verilen grafiklerden hangisi sürati azalan bir aracı ifade etmektedir? <clears throat> Burada sürati azalan dediği zaman sürat ne olması lazım? Gittikçe azalması lazım. Hangi grafikte var? Z grafiğinde olduğu gibi süratimiz gittikçe azalıyor. Verilen grafiklerden hangisi sabit süratli bir aracın e, süratini ifade etmektedir? Sabit olacak, yani düz gidecek arkadaşlar. O yüzden X grafiğimiz bunu ifade ediyor. Verilen grafiklerden hangisi sürekli hızlanan bir aracın süratini ifade eder? Sürekli hızlanan da yukarı doğru böyle dik bir şekilde çıkması lazım. Yani Y grafiğinde olduğu gibi. Verilen grafiklerden hangisi belirli bir zamanda hızlanan, daha sonra yavaşlayan bir aracın süratini ifade eder? Burada T grafiği, bakın önce hızlanmış, daha sonra yavaşlamış diyebiliriz. O yüzden e, T grafiği burayı ifade ediyor. Burada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. İnşallah sınavınızda herkes yüz alır. E, videolarımıza yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım ve çevremizdeki arkadaşlarımıza da kanalımıza davet edelim. Allah'a emanet olun.